Evet, şu günlerde Baksı Müzesi bir yüzleşme aşamasında. Çünkü Gel Zaman Git Zaman sergimiz bizim bugüne kadar topladığımız çok kıymetli koleksiyonumuzdan ürünlerin bir bölümünü yan yana getiriyor ve bu serginin bir iddiası var. Bu sergi yaratıcılıkta üst alt kavramlarını gerçekçi olmadığını iddia eden ve de yaratıcılığının hiyerarşiye dayanmadığını, yaratıcılık insanın ben bu dünyada varım ve bu dünyada varoluşumu kutluyorum. Gelecek kuşaklara onu aktarmak istiyorum. Onun için de bu hiç değişmedi. Sanatçılar ilk günden, yaratıcı faaliyettekiler ilk günden bugüne kadar bu söylemi ürettiler. Bizim elimizdeki koleksiyonları biliyorsunuz, çağdaş sanata ait bütün yapıtlar armağandır. Elimizde çok geniş de bir koleksiyonumuz var. Onunla birlikte aynı zamanda halk sanatları, halk kültürü ürünleri var. İşlemeler var, dokumalar var, boyamalar var, seramikler var, çömlekler var, daha ahşap rölyefler var. Bunlarla yazı resimler var. Bunlarla günümüz sanatını yan yana getirdik. Ve her ikisinin de dayandığı ortak şeyin hayatı anlatmak ve insanın ben buradayım deyip kendi varoluşunu kutlamaktır. O nedenle de böyle bir şeyimiz var. Hiyerarşi yok yaratıcılıkta ama özgünlük var, değerler var ve hafıza var, bellek var. Bu aslında günümüzün teorisyenlerinin çok yadırgayabileceği bir yaklaşımdır. Ama insanlık tarihine bakınca da biz bunu görürüz. İnsan her zaman yeni bir şey yapmak istemiştir. İnsan her zaman kendi sınırlarını genişletmek istemiştir. Bu kendi sınırlarını genişletme arzusu gelecek kuşaklara miras bırakmıştır. Kültürel süreklilik dediğimiz şey budur. Bu kültürel sürekliliği kaldırdığınız zaman tarihinizi ve hafızanızı ortadan kaldırıyorsunuz. Bütün bunlara yanıt bir sergidir bu. Son derece çeşitli, etkin ve orada yan yana çok güzel de yakışan duran işler oldu bu. Onun için zaten Gel Zaman Git Zaman da biliyorsunuz bizim masal anlatıcılarımızın değerler dünyasını yansıtır. Gel Zaman Git Zaman masal anlatıcısına bir izleyiciyle arasındaki ilişkiyi daha yatıştırma, daha heyecanlandırma imkanı verir. Onun için de öyle bir başlığı da buna uygun bulduk. Bununla birlikte yine aynı gerekçeyle biz akarsu üstünde konuşmalar yaptık.
Akarsu üstündeki konuşmaları çok kıymetli iletişimci Jülide Ateş moderatörlüğünü yaptı. Bir raft yaptık orada. Raftın üstünde üç tane başlık tartıştık. Burada sosyologlar, felsefeciler, sanatçılar ve başka disiplinlerden insanlar katıldılar. Birincisi, geçmiş kime ait sorusuna cevap aradık. İkincisinde gelecek nerede sorusuna cevap aradık. Üçüncüsü ise karışık zihinler için öneriler başlığı altındaydı. Son derece keyifli, son derece sorgulayıcı bir şey oldu. Niçin nehir? Çünkü bulunduğumuz coğrafyanın tanığıdır nehir. Ve sürekli kendini yenileyen ve değişen bir kavramdır nehirdir. Hem geçmişi, hem şimdi, hem geleceği içinde barındıran bir olgudur nehir. Onun için de biraz da zihinler o kapalı mekanlardan, bildik tartışma salonlarının dışına çıksın. Doğada bir zihne yaklaşma, bir özgürlük alanı açmak istedik. Suyun sesini de o işin içine katmak istedik. Bu müthiş bir iş oldu. Çekimlerini yaptık. Şu günlerde bunları şeyde paylaşacağız. Söyleyin. Bizim sanal ortam sayfamızda paylaşacağız. O devam ederken aynı zamanda siz de biliyorsunuz, Bayburt'ta bizim bir projemiz var. Kadınlarla ilgili bir projemiz var. Baksı zaten kadının üretime katılmasını isteyen bir vakıf. Kadının temsil alanını genişletmek isteyen bir vakıf. Şimdi Bayburt'ta bir küçük bir yerimiz var. Bir Amerika kökenli, sahipleri Türk olan bir şey, bir marka bizim Bayburt'ta köyden gitmiş, üretim alanını artık kaybetmiş, dört duvar arasına sıkışmış yetenekli ve metanetli kadınlarımızı biz o yöntemle ekonomiye ve şeye kazandırmak istiyoruz. Toplumsal derinleşmeye, zenginleşmeye kazandırmak istiyoruz. Biz erkekler bir tüketim toplumu temsilcisi haline geldik. Onun için bu ekonominin yükünü ve kültürün yükünü kadınlar daha iyi taşıyacak diye düşünüyoruz. Ve de önleri de kapalı diye düşünüyoruz. Onun için şimdi şeyler, yabancı firmalarla kadınları buluşturuyoruz. Geliyorlar ve bir numune yaptırıyorlar. Sonunda beğendikleri insana diyorlar ki kardeşim bu yapılacak. Bunun fiyatı da bu. Bundan bir tane getirirsen birinin fiyatını alırsın. Beş tane getirirsen beşinin fiyatı. Böylece evdeki kadın üretmeye başladı. Şimdi bunu biraz daha öteye götürelim dedik. Bizim bir Uzun yıllardan beri devam eden bir projemiz var. Hüsame Köklü Kadın Eğitim Merkezi. Hüsame teyze bizim Kaleardı'nın köklü ailesinden birisi. O kendine ait bir arsayı Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne vermiş. Demiş ki kadın ve kızlar için bir şey yapın burada demişler. Tamam. Sonra bizimkiler de gelince bizim arkadaşlar Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni çok sevmedikleri için sorunlar çıkarmışlar. Onun için de yapamamışlar onu. Bence Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Türkan Saylan benim iyi dostumdu. Ve biliyorsunuz ki leprayı Türkiye'den kazıyan birisi. Bir vatansever, bir hümanist. Ama bizimkiler çeşitli nedenlerden dolayı karşı çıkmışlar. Sonra aile bu şartlı bağış olduğu için yapmazsanız biz alalım bunu sizden diyorlar. İşte bana bu konu yansıdı. Gittim. O sıra Türkan Hanım vefat etmişti. Konuştuk falan filan, işte ortak yapalım dediler. Biz vakıfız, onlar dernek. İkimizin prosedürel olarak ortak iş yapması mümkün değil. Destekleriz birbirimizi ama ortak iş yapamayız. Bütçelendirme, her şey ayrı birbirinden. Ondan sonra biz bu ortak yapamayız dedik. Ama ben sizi destekleyeyim dedim. Sonra ayrıldık. Geldim burada imar durumunu öğrendim. Kıymetli de bir yer. 400-600 metrekare ama o ne Nar Kazanı Çeşmesi var kale ardında. Onun hemen altında bir yer. Çok güzel de bir yer. Evet. Sonra bizim bu projemizi yaptırmıştık biz zaten. Naci Ağbal projeyi gördü. Dedi ki hocam bu çok güzel bir proje. Bu proje burada harcanır. Buna daha geniş bir yer olmaz mı dedi. O sırada orada park yapılıyordu. Şimdiki başkanımız Sayın Mete Memiş'ti, belediye başkanı. Onunla konuştular. Mimar Tabanlıoğlu Mimarlık, Melkan Hanım bu projeyi yürütüyor. Melkan Hanım da Cemal Gürsel'in torunu. Yani bu Doğu kültürüne büyük saygısı var.
Evet.
O da bu projenin gitti, uluslararası fuarlara katıldılar ve MIPIM fuarında Future Project alanında ödül aldı bizim proje. Derken Mete Bey'le konuştuk, her arkadaşlarla konuştuk. O geçen sefer yapılan yerde biz hep 8 dönüm istedik. Binanın etrafı açık olsun diye. Çünkü binayı böyle aynı zamanda bizim mimarlık tarihimize katkı üretecek bina diye yapıyoruz. Yani bizim yerel mimarlığımızı çağdaş yapacak diye. Bir de dedik ki bizim kadınımız mahremdir. Onun için de bu şey dışa kapalı, içi açık olsun. Bir iç bahçesi olan, kış bahçesi olan bir bina. Yani müthiş bir bina. Orada ne oldu, ne oldu bilmiyorum. Oradaki imar müdürü arkadaşımız <clears throat> öyle yaptı, böyle yaptı. Ve bize 4 dönüm verdiler.
İşte Melkan Hanım geldi, burayı gördü falan. 4 dönüme bu olmaz dediler. Melkan da bizde, onlar bizden 5 para almıyorlar. Yani milyon dolarlık projeyi bize sıfır maliyetle yapıyorlar. Çünkü o projeyi onlar mimarlık tarihine de geçirecek bir proje. Anlatabildim mi? <clears throat> Sonra Bakan Bey buradaydı. Yine bizim belediye başkanı buradaydı. Konuştuk, konuştuk. Sağ olsun Mete Bey farklı yerlere baktı. Bunları çağırdık, geldiler. Bugünkü mekan olur dediler. Biz bugünkü mekana bunun adaptasyonunu başladık. İşte Cüneyt Hepsin valimiz o sıra buradaydı. O da destekledi. Kurudere vardı. O sorunları çözdük. Ve de işte Mete Memiş belediye başkanı seçilir seçilmez bu projeyi belediyedeki takıntılarından da, belediye biraz yavaş gitti o dönemde. Bunlardan kurtardık. İşte ruhsat meselesini çözdük. Kaynak yaratma meselesini çözdük. Şimdi bizim kadınlardan oluşmuş bir girişim kurulumuz var. Sonra bu girişim kurulunda işte o girişim kurulu başkanı var. Şeyh Melkan Hanım var mimar olarak. Tabanlıoğlu Mimarlık var. Bizim vakfın yönetim kurulu başkanı bir arkadaşımız var, o var. Bir de eşim Oya, aynı zamanda bizim iktisadi işletmenin yönetim kurulu başkanı. Onların oluşturdukları bir karar mekanizmasıyla birlikte temelleri attık. Şimdi bayağı yükseldi. Niyetimiz bu sene onun kabasını bitirmek. Fiyatlar da çok yükseldi tabii. Ve önümüzdeki yılda iç kısmını bitirip şeye geçmek istiyoruz biz. Üretime geçmek istiyoruz. Onun bize getireceği birkaç tane şey var. Bir, bugün Bayburt'taki açtığımız yer aracılığıyla bu apartmandaki kadınlara istihdam imkanı sağlıyoruz ya. Aynı istihdamı bu yine burada yapacak, üretecekler. Oraya biz bir de kreş yapıyoruz. Çocukla anneyi...
Oraya bir malzeme, ne tür bir malzeme üretecekler? El işi, nakış.
Şimdi bir tanesi öyle, yani hazır pazara sürülecek büyük şirketlerin malzemeleri var. Onları bizim apartmandaki kadınlar üretecekler. Bir tanesi. İkincisi, biz tasarımcıları buraya getireceğiz. Bizim yerel malzememizden marka üreteceğiz. Ve bu markayı dünyaya pazarlayacağız. Onun için şeysi, hedefi Türkiye pazarı değil onun, dünya pazarı. Anlatabildim mi? Ve o dünya pazarına pazarladığımız, gönderdiğimiz ürünler büyük çapta hem kültürel şeyimizi dünyada kimliğimizi yaygınlaştıracak hem de büyük çapta girdi sağlayacak. Bizim oradaki şeyimiz ilk planda 300-500 kişi, fakat birkaç yıl içerisinde 1000 kişi istihdamına kadar gidecek. Orada hep kadınlar üretecek, hep kadınlar parça şey yapacak, pazarlayacaklar, öyle bir yapı.
Hocam, oradaki çalışmaları evlerine de götürüp yapabilecek
Tabii bir kısmını yapacaklar. Evi kullanacağız. Hatta köyleri kullanacağız. Yani kadın neredeyse biz oraya gideceğiz. Bakın bizim burada siz biliyorsunuz ehram atölyelerimiz vardı. Kışın biz burada üretiyorduk. Şimdi bu 4+4 nedeniyle bizimkiler çocuklarını, özellikle kızları Bayburt'ta yalnız bırakmak istemiyorlar. Bu bizim aile yapımız. Bunu tartışacak bir yanı da yok. O zaman buradan gittikleri için biz buradaki tezgahları Bayburt'a götürdük. Kadın neredeyse biz oraya gideceğiz. Üretimci neredeyse biz oraya götüreceğiz. Aileyi parçalamayacağız. Onun için çocuğu var, iş yapamaz olmayacak. Kreşe götürüp çocuğu bırakacak. Vakti gelince gidip emzirecek. Çocuğun bezini değiştirecek, sağlığına bakacak. Böyle bir yapı düşünüyoruz biz. Yani mesele bu. Öteki türlü kadın çocuğu orada kime bırakacak? Kayınvalideye mi bırakacak? Ya yoksa ne yapacak? Gitsin çocuğun kokusunu alsın anasını, bağrına bassın çocuğunu, sevsin, değil mi? Biz aileyi diri tutmak istiyoruz. Ve kadının ailenin diri kalmasındaki katkısı olağanüstüdür. Anlatabildim mi? Onun için de kadını destekliyoruz, destekleyeceğiz ve kadın yoluyla bir kalkınma modeli, bir mutlu aile modeli inşa edeceğiz. Bunu çok kıymetli buluyorum ve biz bunu yeteri kadar da bence kullanmıyoruz. Yani Türkiye'de bu kullanılmıyor. Anlatabildim mi? Bunu ben bir toplumsal hizmet diye düşünüyorum. Sonra başka bir şeyimiz var. Şimdi bizim köyümüz gurbetçi ya herkes. Arazinin %75'i hozan. Bu hozan araziyi organik tarıma açalım dedik.
Abi bir